Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sedef, günlük çalışmalarımı paylaşıyorum. Bugün böyle çekeceğim. Yarın inşallah eskisi gibi devam edeceğim. Bugün sekiz saatlik bir çalışma yaptım. Aslında daha fazla çalışacaktım da yeğenimin karne töreni vardı. Gitmek zorunda kaldım. Böyleydi. Bir de yarın benim Özdemir T Y T Türkiye geneli denemem var. Ama şöyle yapacağım. Hani normalde ben cumartesi ve pazar günleri denemeye gidiyordum ya. Ama yarın e, cumartesi e, hem T Y T'ye gireceğim hem A Y T'ye gireceğim. Çünkü daha e, nasıl desem A Y T'yi tam bitiremediğim için e, çok çözemiyorum. E, pazar günü de bir de ben şöyle denemeden sonra e, çalışamıyorum. Onun için e, ya şimdilik böyle yapacağım. Bir iki defa deneyeceğim. Çünkü zaten ilerleyeceğim için e, bir daha öyle yapmayacağım. E, İşte e, T Y T'den bir buçuk saat sonra A Y T'ye gireceğim. Bir de çok fazla uzak benimki şeye, evime gittiğim dershane. Ondan dolayı e, iki gün böyle yani hani denemeden sonra çalışamayacağım. Onun için e, boşuna gitmesin o günümde. Öyleydi arkadaşlar. Bir de böyle böyle bir şey yaptım. Yorumlarda bir tane arkadaşımız şey yazmıştı. Hedeflediğiniz şeyi yazarsanız daha çok motive olursunuz. Öyle yaptım. O zaman hemen çalışmama geçeyim. Ee, şöyle hemen göstereyim size. Öyle miydi ya? Aynen. Bu da on beş doğru beş yanlış geldi. Güzeldi yani. Ondan sonra bir tane sosyal branş denemesi attım. Gözüm o kadar kaşınıyor ve ağrıyor ki anlatamam. Çok fena ya. Şimdi şöyle. Bu muydu ya? Aynen. Bu arada bu sefer güzel gelmiş. Sadece tarihim kötü geldi. O da iki doğru, üç yanlış. Oha. Bayağı kötü gelmiş tarih. Bir de şeyden sosyal şey coğrafya bu sefer beni şaşırttı. üç doğru geldi. Normalde şey böyle yap, yaptığım soruları da dinliyorum. Çünkü ha, çok kavram bilmiyorum. Onun için e, dinleyip not alıyorum. Güzeldi işte, felsefem ve dilim de full. Ondan sonra bir tane fen branş denemesi attım. O da on iki doğru sekiz yanlış gelmiş. O da böyleydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya ben bunu bir türlü yapamıyorum ya. Sinirim bozuldu. Sonra dikdörtgen çalıştım işte. Ee, nereden başladım? Hemen göstereyim.
Şuradan başladım. Şöyle dinledim bunları. Bu kadardı bu da. Sonra trigonometriden ters trigonometrik şeyleri çözdüm. Nerede? Ama cidden çok güzel soruları var ya. Bir de çözümlerini e, şey yapamıyorum ya. Çok anlayamıyorum anlattığı hocadan ya. Şükrü Akkoyunlu iyi anlatıyor da çözümlerini çözen hoca hiç anlayamıyorum ya. Sonra uzun zamandan sonra e, kuvvet ve hareketi yapamıyorum sanıyordum. Ama abi bu test o kadar karışık alıyor ki sinirim bozuluyor. E, ilk testim biraz kötü geldi. Ben burada dengelenmemiş kuvveti dengelenmiş kuvvet diye algıladım. E, ondan yanlış yaptım. Böyleydi bu. Sonraki te- testim güzel geldi. Aynen. Galiba iki yanlışım vardı. Aynen biz bu soru vardı. Yok, bu da boşmuş bu arada. E, bir yanlışım tek varmış. Sonra bundan bir tane çözdüm. E, güzeldi soruları, beğendim. E, sonra da kimya çalıştım hemen ardından. Sanki bir şey eksik gösteriyorum ya. Bilmiyorum, ben az önce video çektim. Çünkü altı dakika sürmüştü. Ya da çok konuşmuşumdur. Bilmiyorum. Ses şeyi değişmişti ya. Böyle ağır çekimi almıştı. Ben de bilmiyorum niye. Çok komik bir sesti. Ee, buradan başladım onun. Nereden başladım? Aynen. Buradan başladım. Şöyle. Dinledim bunları da. Güzeldi. İnşallah yarınki denemem güzel gider. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Yarın görüşürüz.